Herkese merhaba. Ee, Violeta grubuyuz biz. Ee, öncelikle e, bu bunun e, anlamı menekşe demek. E, dansımıza, stilimize, seçtiğimiz dansa uygun bir şeyler olsun istedik. O gün sizlerle paylaşacağız, göreceksiniz. O zaman hak vereceksiniz bize. E, çok güzel bir çalışma süreci geçirdik. Çok eğlendik. Gülme krizlerine girdik. Ceren, e, Aslı da bizimle beraberdi. Burçak ve Aydan olmak üzere çok yardımcı oldular bana. E, onların fikirleriyle güzel bir şey çıkardığımıza inanıyoruz. Umarım iyi olan kazanır. Herkese başarılar diliyorum ama çok iddialı geliyoruz. Haberiniz olsun. Başarılar. Kahveyi içiyor, rahat adam ya.
Rahatız. Yarışma çok güzel olacak eminim. Ee, gruplarda gruplarda gizli gizli sürprizler olacak. Herkesin ekibi farklı çalışıyor. Gizli çalışan var. Sevgiler. <laughs> Yani ne diyeyim, kaygısız adamın ne, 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 ne diyebilir ki yani?
Selam arkadaşlar. Ee, yarışmaya hazırlanıyoruz. O yüzden böyle çok yorgun görünüyorum. Benim iki tane grubum var. Ee, birisi Delirium. Öbürü de grup sayılmaz. Tek kişi, tek kişilik ordum benim. Ayşegül var. Ee, çalıştık, eğlendik, güzel vakit geçirdik. Elimizden geleni yaptık. Ee, sonuçları Cuma günü göreceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Ee, bu gayreti, çalışmayı kendi başlarına da yapmalarını istiyorum. Sevgiler.
Merhabalar, e, Burak Akyürek, Dream Team'in koçu. Dream Team, önce isim nereden geliyor onu açıklayayım. Dream Team, e, hayal gücünün ifade edildiği bir grup, hayal gücünü anlatan, e, hani Dream kavramını sahnede bize görselliğini taşıyan, tasvir eden grup olarak karşınızda olacağız. Kalabalık bir ekibiz, bir sürü dans çeşidimiz var. Şu an bu videoyu çekmek için hatta beni provadan alıkoydunuz. E, o yüzden birazcık teessüfle çok güzel bir şov beklediğini söyleyebilirim. Ekibimde ağırlıklı olarak hani yeni başlayan öğrenciler var ama yüksek potansiyelli olduklarını gördüm ve bundan çok memnunum. E, kamerayı göremiyorum, gözlerim biraz miyop, o yüzden yakına gelebilirim. Şimdi şöyle, iyiyiz yani ezeceğiz, o malum. O yüzden çok fazla yorum yapmak istemiyorum hani diğer gruplar hakkında.
Sen öyle san.
Sibel'in grubuyla alakalı birkaç tane işte video gördüm. Ne bileyim, çalışırlarken gördüm. Bir şey yok. Bizde olmuyor yani, olmuyor. İskenderler zaten adı üstünde kaygısız. Onlar da yapamıyor.
Şeylerin, Yelizlerin grubu böyle bir gizem bir şey ama bizim grup dobra. Biz oradan kazanıyoruz. Çart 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 elli tane dans koyduk efendim. Şimdi böyle ufak ufak vereyim. Mesela vals var. İçinde hip hop var. Orya, oryantal var. Daha neler neler var, daha bir sürü var. Ama şu an size anlatmak istemiyorum. Hani güzel olacak, çok eğlenceli olacak. Hepsine hazırlıklı olun ve cuma gecesi lütfen bizi yalnız bırakmayın. Teşekkür ederim.
Biz kazanacağız.
<laughs>